Herkese merhabalar, günaydınlar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Şok Market'e geldim ve bu haftaki gelen aktüel ürünleri çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım on altı Mart Çarşamba günü neler gelmiş Şok Market'e hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden şöyle Paşabahçe'nin bu şekilde e, altılı çay bardağı gelmiş. Bu ne olarak geçiyor? Heybeli serisindenmiş. Şu şekilde hemen çıkartıp sizlere yakından bir tanesini göstereyim. Şöyle bir heybeli çay bardağı Paşabahçe'nin bir ürünü. Bu böyle altılı bir şekilde, fiyatı ise otuz lira. Şu şekilde hemen sizlere fiyatını da göstereyim. Bakın fiyatı ise otuz lira, altılı bir şekilde. Tabii ki dediğim gibi gayet de güzel görünüyor. Bakın şu şekilde heybeli çay bardağı altılı, fiyatı otuz lira. Arkadaşlarım bakın bir diğer ürün ise Hoffman markasının çelik tenceresi var. Şunu da şu şekilde gösterebilirsem, bakın bu da ne kadarmış? Ee, yirmi dört santim çapında, fiyatı ise şöyle göstereyim. Ee, yüz kırk dokuz liraymış bunda fiyatı. Böyle çelik tencere, e, kapağı böyle camdan oluşuyor. Gayet de güzel görünüyor. Şu şekilde de gösterebilirsem hemen. Şu şekilde hemen çıkartıp sizlere yakından da göstereyim. Bakın bu şekilde bir çelik tencere. Şöyle. Şu şekilde bakın böyle mat çizgilerden oluşuyor. Şu şekilde bakın. Etrafına böyle mat çizgiler geçirmişler. Gerçekten güzel ve çok da şık duruyor. Kulp kısımları da şöyle zaten çelikten oluşuyor. Gayet de güzel, bakın ben gerçekten çok beğendim. Çok da kaliteli. Ağır bir tencere. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Fiyatı ise hemen dediğim gibi yüz kırk dokuz lira. Şöyle cam kapaktan oluşuyor. Çok da güzel. Hoffman markasının, bilginiz olsun. Hemen şöyle bir iç kısmını ve alt kısmını da göstereyim. Çünkü arkadaşlar öyle alt kısmını da göster diyorlar. Şu şekilde. Şöyle alt taban da bu şekilde. Gayet güzel ve kaliteli arkadaşlarım, bilginiz olsun. yirmi dört santim çapında, fiyatı ise yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlarım bakın bir diğer ürün ise yine Hoffman markasının şu şekilde tencere seti. Mini tencere seti olarak da geçiyor. Bunlar da pardon güveç seti olarak geçiyormuş. Hemen şöyle sizlere göstereyim. Bakın ölçüleri ise en küçüğü on dört, orta boyu on altı, en büyüğü ise on sekiz santim çapında, fiyatı ise iki yüz lira. Şöyle sizlere en küçüğünü bir göstereyim hemen. Şu şekilde bakın yine cam kapaklarından oluşuyor. Gerçekten güzel. Hemen şunu da böyle çıkartıp sizlere yakından göstereyim. Bu dediğim gibi en küçük tencere oluyor arkadaşlarım, bilginiz olsun. Şöyle bakın minik tencere çok güzel. Gayet de kaliteli arkadaşlarım, bilginiz olsun. Bu şekilde bir de şöyle bir kapağı var. Şu şekilde duruyor.
Fiyatı ise dediğim gibi üçlü güveç tencere olarak geçiyor. iki yüz liralık bir fiyatı var bunun da, bilginiz olsun arkadaşlarım. Arkadaşlarım bakın bir diğer ürün ise yine Hoffman markasının şöyle çelik tencere olarak da, pardon ne olarak geçiyormuş? Te, çelik e, kaçerol olarak geçiyor. Şu şekilde göstereyim. Gayet güzel, böyle sütlük olarak da kullanabilirsiniz. Her yönden de kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Gayet de kullanışlı, çelik ve çok da kaliteli. Hemen şöyle alt tabanını da göstereyim. Şu şekilde gerçekten ağır bir ürün. Bilginiz olsun. Fiyatı ise yetmiş lira. Şöyle on altı santim çapında. Şu şekilde hemen göstereyim. Böyle bir ürün. Fiyatı yetmiş lira. Arkadaşlar bakın yine bugün gelen ürünlerden şöyle Çömlekçi markasının altılı toprak güveç kapları var. Şöyle e, toprak fırın e, sütlaç kasesi olarak da geçiyor. Şöyle hemen sizlere şu şekilde yakından da göstereyim. Bunlar böyle altılı. Şöyle bir tanesini açıp yakından göstereyim. Bakın bu şekilde bir kase. Fiyatı ise otuz lira arkadaşlarım. Altılı bir şekilde tabii ki otuz lira bir fiyatı var bunun da. Ve bir diğer ürün ise yine bugün gelen ürünlerden şöyle tencere var. Kapaklı güveç tencere olarak geçiyor. Hemen şöyle bir gösterebilirsem bunu da sizlere. Şöyle bir güveç tenceresi. Şu şekilde bakalım. Orta boy kapaklı altı kişilik güveç tenceresi olarak geçiyor. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Şöyle şu şekilde alt kısmını da göstereyim. Fiyatı ise elli lira. Diğer altılı güveç kaseleri otuz liraydı. Bunun fiyatı ise elli lira. Şöyle göstereyim hemen. Gayet güzel ve büyük. altı kişilik olarak da geçiyor. Bilginiz olsun. Ve yine bugün gelen ürünlerden şöyle sizlere göstereyim. Kilitli saklama kapları geldi arkadaşlarım. Bir, bir küçük bir de böyle büyük boyda. Şöyle bakın şu şekilde bir boyu var. Şöyle gösterebilirsem. Şu şekilde bakın. Bu da böyle dört yüz altmış milimlik olarak geçiyor. Şöyle bir kilitli saklama kapları. Bakın şu yan taraflarından açılıyor. Gayet de güzel. Şöyle sanırım bir de vakumlu. Kenar kısımlarında böyle e, e, lastikler var. Bundan dolayı böyle vakumlu oluyor arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Gayet de güzelmiş. Şu şekilde oturtup bu şekilde kapatalım hemen. Bu e, altı yüz altmış milimlik, fiyatı ise yirmi üç lira. Bir de yedi yüz milimlik olan var. Şunu da hemen şöyle bir göstereyim. Bu da böyle yanlardan açılıyor. Vakumlu, kilitli. Fiyatı ise yirmi beş lira arkadaşlarım. Burada yedi yüz milimlik gayet güzeller bakın. Bu şekilde üst üste de geçebiliyor. Çok da güzel duruyor bence. Şöyle göstereyim hemen.
Küçüğü yirmi üç lira, büyüğü ise yirmi beş lira. Ve yine bugün gelen diğer ürün ise şöyle Fuşya markasının bu şekilde e, masa örtüleri geldi arkadaşlarım. Böyle rengarenk masa örtüleri, hemen şöyle göstereyim. Bakın bir de şu tonlarda var. Gül kurusu, sarısı, bir de şöyle mavi rengi var. Gerçekten çok da güzeller. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere yakından da. Çok güzel duruyorlar. Şöyle masa örtüleri. Şöyle. Fiyatları ise yirmi beş lira. Şöyle bir gül kurusu tonlarında kareli ve şöyle sarı rengi var. Dediğim gibi fiyatları yirmi beş lira. Bunların ölçüleri ise şöyle ölçülerini de söyleyeyim. yüz kırka yüz kırk olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Bakın bir de şöyle çocuk yüz maskeleri var. Hemen şunu da göstereyim. Bu da böyle elli adet var içinde. Fiyatı ise yirmi beş lira. Şu şekilde. üç katlı olarak geçiyor arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Arkadaşlarım bakın yine bugün gelen ürünlerden Hoffman markasının zaten bildiğiniz üzere bütün çelik ürünleri gelmiş Hoffman markasının. Şöyle çelik güveç, tencereleri üçlü bir şekilde, normal tencere hepsi gelmiş. Şöyle bir de çaydanlığı geldi arkadaşlarım. Şunu da hemen çıkartıp sizler için yakından göstereyim. Bunun fiyatı ise yüz doksan dokuz lira arkadaşlarım. Şöyle bir çaydanlık. Şu şekilde ölçülerini de gör, görürsem mutlaka şöyle söylerim sizlere de. Şu şekilde bakalım, hemen açıp hep beraber görelim. Bakın arkadaşlarım bu şekilde bir ürün. Şöyle göstereyim hemen iç kısmını. Gayet güzel bakın. Kulpları da böyle rose gold renginde arkadaşlarım. Gayet güzel yumuşacık kulpları da var. Şöyle alt kısmını da göstereyim. Ben bunu çok beğendim. Bakın alt kısmı işte şöyle, üst kısmı böyle e, parlak bir şekilde. Alt kısmı ise böyle daha mat. Çok güzel de yapmışlar. Hemen sizler için bir de şöyle demliğini de göstereyim. Bakın demliği de aynı şekilde. Bu şekilde bir ürün. Ve şöyle bir de kapağı var. O kapağını da hemen göstereyim. Böyle bir de kapağı var arkadaşlarım. Çok da güzel. Demlik kısmı da bu şekilde. Dediğim gibi kulp kısımları böyle çok güzel, böyle rose gold renginde. Farklı böyle bir rengi var. Hemen şöyle de göstereyim. Fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlarım bakın yine bugün gelen ürünlerden şöyle Tabu markasının çelik böyle e, çaydanlığı var. Çaycısı var. Şöyle göstereyim, çay makinesi. Şu şekilde hemen şöyle gösterebilirsem. Bu da gayet güzel.
Bunun da fiyatı hemen size de söyleyeyim. Fiyatı ise yüz yetmiş dokuz liraydı. Hemen açıp şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bakın içinde böyle süzgeci de var. Bir de şu şekilde bakın. Böyle bir ürün. Arkadaşlarım bakın şöyle elektrik kısmını ilk önce göstereyim sizlere. Şöyle. Bakın şöyle bir elektrik kısmı var. Hemen şimdi sizlere çaycıyı göstereyim. Çay makinesini. Şöyle bir kapağı var. Dediğim gibi şöyle süzgeci var. Şu böyle plastik ama. Şöyle demliği de bu şekilde gayet demliği de büyük. Hemen şöyle kapatıp o şekilde de göstereyim sizlere. Bir de şöyle suluk kısmı var. Kettle kısmı. Açma kapama düğmesi. Şuradan da böyle sıcak tutma düğmesi var. Bu şekilde göstereyim hemen. Gayet güzel. Böyle mat bir görünümde çok da güzel görünüyor bakın şu şekilde. Bakın bu şekilde dediğim gibi fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Bir de şöyle e, cam demlikli var. Onun da fiyatı e, iki yüz yirmi dokuz lira. Ve hemen burada ise bakın şöyle Paşabahçe'nin şu şekilde borcamı var. İkili bir şekilde arkadaşlarım. Bunun fiyatı da doksan lira. Şu şekilde de bunu da göstereyim hemen sizlere. Bu da gayet güzel. Geçen haftadan kalan diğer gösterdiğim bütün ürünler bu haftanın ürünleri arkadaşlarım, bilginiz olsun. Bakın bir de şöyle ütü masası var. Bunun da fiyatı iki yüz on dokuz lira. Şu şekilde gösterebilirsem. Bakın bir de şöyle kaydırmaz taban böyle halılar var. Şu şekilde. Şu böyle sanırım mutfak halısı. Bakın böyle. Üstünde böyle tabak desenleri var. Tabak, kaşık, bıçak, çatal. Bu böyle sanırım mutfak halısı. Fiyatları ise altmış lira. Şu şekilde göstereyim. Bunları da farklı desenleri de var tabii ki. Bir de şöyle desenli yuvarlak tepsi var. Fiyatı ise yirmi lira arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Hemen burada bakın. Peçetelik var. Fiyatları yirmi lira. Şöyle kaşıklık var. Hemen göstereyim. Fiyatı ise otuz lira. Böyle burada ise bakın Lava markasının şu şekilde tavası var. Kulplu tava olarak geçiyor. yirmi altı santim çapında. Hemen şöyle bir gösterebilirsem bunu da sizler için. Bayağı ağır bir tava. Fiyatı da ne kadarmış hemen söyleyeyim. Fiyatı da yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve şurada ise bakın French press'ler var. Bunlar da böyle üçü bir arada diyor. Şu şekilde bir ürün.
Şöyle ateşe de dayanıklıymış. Ateşin üstünde de kullanabiliyorsunuz. Ocağın üstünde de kullanabiliyorsunuz arkadaşlarım. Şu şekilde bir ürün bu da. Bakın bu da böyle bir ürün. Bu da gerçekten güzel. Fiyatı ise ne kadarmış? Hemen fiyatına bakalım. kırk liralık bir fiyatı var arkadaşlarım bunda. Bilginiz olsun. Şöyle. Hemen bakın burada ise böyle şeffaf raf düzenleyicisinden var. Şu şekilde gösterebilirsem. Bunlar da böyle çok güzel. Dolaplara da uyumlu olur tabii ki. Fiyatı ise kırk lira. Hemen şurada da bakın dekoratif e, mumluk var. Böyle siyah renginde ikili bir şekilde arkadaşlarım. Fiyatı ise e, kırk lira tabii ki. Hemen burada ise bakın Paşabahçe'nin şöyle kek kalıbı var. Böyle uzun borcamı. Bunun da fiyatını söyleyeyim sizlere. Fiyatı ise kırk lira. Şöyle bir ürün. Fiyatı kırk lira arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın erzak kapları var. Bunlar beşli bir şekilde böyle boy boy oluyor. Hemen sizlere şöyle ölçülerini de söyleyeyim. En küçüğü iki yüz elli milim, beş yüz milim, yetmiş beş milim, pardon iki yüz elli milim, beş yüz milim, yedi yüz elli milim, bin milim, bin beş yüz milim olarak geçiyor arkadaşlarım. Şu şekilde beş adet böyle erzak kapları gayet de güzel de görünüyor. Fiyatı ise otuz, otuz beş lira. Hemen burada ise bakın Vipahmet'in ürünlerinden var. Bu da böyle füme rengi ve şöyle bakır renginden var. Hemen şöyle göstereyim. Bunlar böyle ikili böyle vakumlu saklama kapları. Şöyle Vipahmet'in ürünü. Fiyatları ise elli lira. Şu şekilde hemen göstereyim. Bakın şöyle bir ürün bu da. Bir de şöyle bunun füme rengi var arkadaşlarım. Bu bakır rengiydi. Şöyle o da böyle altlarda. Hemen şöyle bir gösterebilirsem onu da. Bakın şöyle bir rengi de var. Bilginiz olsun. Fiyatları ikili bir şekilde elli lira. Gayet de güzel. Hemen şöyle yerine yerleştirip diğer ürüne de bakalım. Bakın burada ise Renga markasının e, ahşap e, tablalı baharatlığı var. Şöyle ahşap tablası da var. Size sadece şöyle baharatlıklarını göstereyim. Üçlü bir şekilde bir de ahşap tablası var. yirmi yedi lira bunda fiyatı. Hemen şurada ise bakın tuzluk biberlik var. Yine böyle ahşap tablalı olarak geçiyor. Renga markasını şöyle göstereyim. Bu da şu şekilde bir ürün. Şöyle hemen gösterebilirsem bakın. Bu da daha küçük böyle ikili tuzluk. Bunda fiyatı yirmi üç lira arkadaşlarım, bilginiz olsun. Hemen şurada ise French press var. Bu da Paçi markasının, fiyatı ise kırk lira.
Paşabahçe'nin şöyle kilitli saklama kapları var arkadaşlarım. Şunları şöyle bir gösterebilirsem bakın. Paşabahçe'nin kilitli saklama kapları fiyatları ise şöyle on üç lira olarak geçiyor. Bunlar da gayet güzel, kullanışlı. Ben de kullanıyorum. Çok da güzel oluyor bunlar. Fiyatları ise dediğim gibi on üç lira.
Uygulamasını sen
Şöyle farklı renkleri de var tabii ki. Bakın şöyle arkada pembe rengi ve yeşil rengi de var. Bilginiz olsun. Şu şekilde fiyatları on üç lira. Arkadaşlar bakın burada ise böyle erkek terlikleri, terliklerinden var. Şöyle kapalı kışlık terlikler, fiyatları ise otuz lira. Hemen şöyle tokalı kadın terliklerinden var. Soft olarak da geçiyor. Şu şekilde. Bunlar da böyle soft terlik. Fiyatı ise otuz üç lira. Bir de şöyle tokalı terlikler var. Onu da göstereyim bakın. Bu da bu şekilde tokalı terlik. Fiyatları ise otuz lira. Gri rengi, bir de şu şekilde bir rengi var.
Şirket şey diyor ya, yani görüntüsü
Gayet güzeller. Bir de şöyle kadınlar için şu şekilde terlikler var. Hemen bunu da göstereyim. Fiyatları ise dediğim gibi otuz lira. Şöyle keçe terliklerden var. Fiyatları düşmüş arkadaşlarım. Şöyle fiyatını da göstereyim. kırk liradan yirmi liraya düşmüş. Bilginiz olsun bu da. Hemen şurada ise yine yirmi liradan on beş liraya düşen şöyle gezer erkek kışlık terlikler var. Şunlar bakın on beş liraya düşmüş arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Şöyle yirmi liradan on beş liraya düşmüş. Hemen şuraya bakalım. Yine erkek gondol terliklerden olarak geçiyor. Şunlar sanırım. Fiyatları yine otuz liradan on beş liraya düşmüş ve kadınlar için terlik, yine erkekler için konfor terliklerden var. Şunlar sanırım. Onlar da yine kırk liradan yirmi liraya düşen terliklerden. Bu şekilde terlik çeşitleri. Arkadaşlarım sizler için bu hafta gelen bütün ürünleri gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.